Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Kur'an ayetleri ışığında Hanımlar Rehberi'nin manevi terapisinde ailelerin veya manevi bakımında önemi üzerinde duruyorduk. Bugünkü sohbetimizde yine Bediüzzaman Hazretleri'nin Hanımlar Rehberi'nde hem ihtiyar kadınlara hem de bekar kalmak isteyen genç kızlara yazmış olduğu bir mektubunu okuyacağız beraber inşallah. Bu mektubun başında mahremdir. Şimdilik Medresetü Zehra erkanlarına mahsustur. İhtiyar kadınlara ehemmiyetli bir müjde ve bekar ve mücerret kalmak isteyen genç kızlara bir ihtar. Hadis-i şerifte aleyküm bidinil acaiz gösteriyor ki ahir zamanda kuvvetli iman ihtiyar kadınlarda bulunur ki dindar ihtiyar kadınların dinine tabi olunuz diye hadis-i şerif ferman etmiş. Hem Risale-i Nur'un dört esasından bir esası şefkattir. Ve kadınlar şefkat kahramanı bulunmasından, hatta en korkağı da kahramancasına ruhunu yavrusuna feda eder. Ve bu zamanda o kıymetdar valideler, anneler ve hemşireler büyük bir hadise ile karşılaşıyorlar. Mahremce ve ifşası münasip olmayan bir hakikat-ı fıtriyesini nur şakirtlerinden mücerret kalmak isteyen veya mecbur kalan kızlar kısmına beyan etmek lazım gelir diye ruhuma ihtar edildi. Ben de derim ki, kızlarım, hemşirelerim, bu zaman eski zamana benzemiyor. Terbiye-i İslamiye yerine terbiye-i medeniye yarım asra yakın hayat-ı içtimaiyemize yerleştiği için bir erkek bir kadını ebedi bir refikay hayat, ebedi bir hayat arkadaşı ve saadeti hayatı dünyeviyeye medar, yani dünya hayatının saadetini elde etmeye sebep ve sair günahlardan kendini muhafaza etmek için almak lazım gelirken, o biçare zaifeyi daim tahakküm altında yalnız dünyevi muvakkat gençliğinde sever. Ona verdiği rahatın bazı on misli onu zahmetlere sokar. Eğer şer'an küfüv tabir edilen, yani dinimizde denk olması istenilen, birbirine denk olmazsa hukuku şer'iye nazara alınmadığından hayatı daima azap içinde geçer. Kıskançlık da müdahale ederse daha berbat olur. İşte bu izdivaca sevk eden üç sebep var. İnsanı bu evliliğe sevk eden üç sebep var. Birisi, tenasülün devamı için, yani nesillerin devamı için, hikmet-i ilahiyece o fıtri hizmete bir ücret olarak bir fıtri meyil ve şevk vermiş. Halbuki o zevk on dakikada bir lezzet verse de, eğer meşru ise, erkek bir saat meşakkat çekebilir. Fakat kadın on dakikalık o zevk için on ay çocuğu kendi vücudunda zahmetini çekmekle on sene çocuğun hayatına yardımla meşakkat çeker. Demek o on dakikalık fıtri meyil bu uzun meşakkatlere sevk ettiği için ehemmiyeti kalmaz. His ve nefis onunla onu izdivaca tahrik etmemeli. İkincisi, fıtraten kadın zaafı için maişet noktasında bir yardımcıya muhtaçtır. O ihtiyaç için şimdiki terbiye-i İslamiye'den ders almayan, serseriliğe, tahakküme alışanlardan o küçük bir iaşesi hatırı için tahakkümler altına girip riyakarane kocasının rızasını tahsil etmek yolunda hayatı dünyeviye ve uhreviyesinin medarı olan ubudiyetini ve ahlakını bozmak bedeline köy kadınları gibi kendi nafakasını kendi çalışmasıyla kazanmak on defa daha kolaydır. Rezzak-ı Hakiki çocukların rızkını süt ile verdiği gibi onların da rızkını o Halik-i Rahim veriyor.
O rızık hatırı için namazsız ve ahlakını kaybetmiş bir zevci aramak, o rızk hatırı için namazsız ve ahlakını kaybetmiş bir zevci, bir kocayı aramak, riyakarane çalışıp tahakkümü altına girmek elbette nur talebesinin kârı değil. Üçüncüsü, kadınlığın fıtratında çocuk okşamak ve sevmek meyelanı var. Ve bir evladının dünyada ona hizmeti ve ahirette de şefaati ve validesi öldükten sonra ona hasenatı ile yardımı o meyli fıtriyi kuvvetlendirip evlendirmeye sevk etmiş. Halbuki şimdi terbiye-i İslamiye yerine terbiye-i medeniye ile on taneden bir iki hakiki evlat kendi validesinin şefkatine mukabil fedakarane hizmet ve dindarane dualarıyla ve hasenatlarıyla validesinin defteri amaline, amel defterine haseneler yazdırmak ve ahirette salih ise validesine şefaat etmek ihtimaline mukabil ondan sekizi, yani on çocuktan sekiz çocuk o haleti göstermediğinden bu fıtri meyl ve nefsani şevk ile o biçare zayıflar böyle ağır bir hayata kati mecbur olmadan girmemek gerektir. İşte bu işaret ettiğimiz hakikate binaen bekar kalmak isteyen nur şakirtlerinden olan kızlara derim ki, tam muvafık ve dindar ve ahlaklı bir zevç bulmadan kendilerini açık saçıklıkla satmasınlar. Tam muvafık, yani ona tam uygun ve dindar ve ahlaklı bir zevç, bir koca bulmadan kendilerini açık saçıklıkla satmasınlar. Eğer bulunmadı, Nur'un bir kısım fedakar şakirtleri gibi mücerret kalıp ta ona layık ve ebedi bir arkadaş olacak ve terbiye-i İslamiye'yi almış. Bediüzzaman Hazretleri bunun üzerinde çok duruyor. Şimdi terbiye-i İslamiye'yi, terbiye-i medeniye'yi nazara veriyor. Terbiye-i medeniye, dinsizlik, ahlaksızlık üzerine bina edilen, İslam'ın zıttı olan, İslam'ın karşısında olan medeniyet. Demek ki Burada biz hep İslam terbiyesini esas alacağız. Oradaki medeni terbiye yoksa mede, şey, insanlığın hayrına, iyiliğine çalışan, fenni gelişmelere yardımcı olan medeniyet değil. Evet. Eğer bulunmadı, Nur'un bir kısım fedakar şakirtleri gibi mücerret kalıp, yani bekar kalıp, ta ona layık ve ebedi bir arkadaş olacak. Ve terbiyeyi İslamiye'yi almış, vicdanlı bir müşteri ona çıksın. Demek çıkan müşteri de aranacak vasıfları burada sayıyor. Demek ona layık ve ebedi bir arkadaş olacak. Ve terbiye-i İslamiye'yi almış, vicdanlı bir müşteri ona çıksın. Ve saadet-i ebediyesi muvakkat, geçici bir keyfi dünyevi için bozulmasın. Ve medeniyetin seyyiatı içinde, yani medeniyetin o kötülükleri, günahları içinde boğulmasın Said Nursi. Burada bir haşiye var. Hemşireler ve genç kızlar Tesettür Risalesini okumalıdırlar. Evet. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.